Değerli kardeşlerimiz, sorularlaislamiyet.com sitemizde gelen bir soru şöyle. Hz Ali ile Hz Fatıma'nın düğün yemeğindeki mucize nasıl gerçekleşti? Hz Ali Efendimiz Hz Fatıma annemizle evlendiğinde bir düğün yemeği gerçekleşmiş. Ancak bu düğün yemeğinin gerçekleşmesi bereket mucizesiyle olmuştur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Bilal'e 4-5 avuç un ekmek yapılsın ve bir deve yavrusu kesilsin diye emreder. Hazreti Bilal diyor ki ben yemeği getirdim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek elini üzerine vurdu. Sonra taife taife, grup grup sahabeler geldiler, yediler, gittiler. Ben kalanını Peygamberimize arz ettim. Yine Peygamberimiz bereketle dua buyurdular ve bütün eşlerine birer kase gönderildi. Ve buyurdu ki hem kendileri yesinler hem de yanlarına gelenlere yedirsinler. Elbette Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Âl-i Beyt'inin devamcısı ve Hazreti Hasan ve Hüseyin gibi iki tane cennet kahramanlarının anne ve babalarının düğün yemeğinde böyle mübarek bir velime yemeği Allah'ın ikramıdır, ihsanıdır ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da bir mucizesidir.